Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Steal A Brainrot oynuyoruz. Ve Steal A Brainrot'a birazdan bir güncelleme gelecek. Ee, Admin Abuse güncellemesi gelecek. Şu an gördüğünüz üzere bayağı bir zaten güncelleme gelmiş ve bir yerde tralalera tralala vardı. Ben uzun zamandır bayağıdır girmiyorum ve oyuna bayağı bir güncelleme gelmiş abi. Yin, Yin Yang diye bir şey gelmiş. Ondan sonra ee, bu Yin Yang gelmiş galiba sadece şu anda. Ama çok kasıyor. Abi benim bir sürü petlerim vardı. Bir sürü petlerimi çaldılar ya. Arkadaşlar bakın burada bakın bende şu anda e, tralalero tralala var. Diamond. Normalde burada altın vardı. Normal vardı. Bir sürü şeyleri çalar. Bu burası komple doluydu. Burası da komple doluydu. Çaldılar hepsini. O şu an internetim çok kötü. Gördüğünüz gibi sürekli takılıp takılıp duruyorum. Yukarıda ne var? Yukarıda da çok bir şey yok zaten. Yukarıda da e, işte Gorilla Waterman Drillo var. Aa, abi ama benim neden bu kadar çok internetim kötü ya? Baksana adam nasıl bekliyor burada. Görünmezlik basayım şöyle. Neyse yapacak bir şey yok. Ve e, birazdan şey e, Crick Craft'ın videosunu da izledim. E, videoda gördüğüm kadarıyla birazdan admin abuse olacak. Ama ne zaman olacak bilmiyorum. Birazdan belki muhtemelen üç dakika sonra bir admin abuse falan olabilir yani. Ki e, Steal A Brainrot'ta admin abuse ba olalı bayağı olmuştu yani çok aşırı böyle e, Grow a Garden'daki gibi çok sık olan bir şey değil bu. Yani böyle biraz daha nadir oluyor. Ve olduğu zaman da çok güzel şeyler çıkıyor. Bu neymiş? Lionel Cactus. Hesabım tabii ki e, bir, bir ilk baştaki videoda de, dediğim gibi benim hesabım banlandı hileden dolayı. Bu benim alt hesabım. Alt hesabımda da güzel şeyler var ama gene de çaldırdık yani, yapacak bir şey yok. Ben seni şöyle bir dondurayım. Aa, bunu kullanmanın süresi var artık. Hem de bayağı bir süresi var. Bakayım yeni bir şey geldi mi mağazaya, ona bakacağım. Lan hayır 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 hayır. Hayır. Dur bir dakika. Abi şu trallallero trallallamı çalmayın. Zaten başka bir şeyim yok. Bir trallallero trallalla var, onu da çalıyorlar ya. Her şeyimi çaldılar abi. Bu kadar olmaz yani. Son son bir dakika kaldı bu arada. Bir dakika kaldı. Bu admin abuse'ye tıklayamıyoruz ama. Şu mağazaya ne gelmiş bakayım, bakamadım, en son ona bakacaktım. Ee, tamam bunlar zaten vardı. Kaç rebirth istiyor? on altı rebirth falan istiyor. Oha. En son on bir on iki rebirth falan istiyordu. Şu an on altı rebirth istiyor. Attack Dog diye bir şey var mesela. Ne bu?
Burada bir şey yok. Bunu bir kere çevirebiliyoruz. Dene, denesek bir şansımız. Ne bu? Bisonte Giuptere. Bastım.
Quinquioli Ameleon.
Tamam, tabii ki çıkmaz. Benim şansıma çıkar mı? Çıkmaz.
Quinquioli Ameleon.
Son, son kırk, kırk saniye bu arada güncellemeye.
Nubini Tigre.
Abi basmayın ya. Şansa da base'im en sonda. Biraz böyle şey, ileride ya, şeyde yakında bir yerde olsa direkt kapacağım. Pet'i kapacağım. Ama kapamıyorum. Base'im çok uzakta. Neyse deneyeceğim şansımı bir kere. Ne geleceğini de merak ediyorum.
Cuoricino.
Güncellemeye de bakmadım. Güncellemeye baksak.
Trippi troppi.
Ee, gerçi neyse göremiyoruz şu an.
Trulimero Trulicina. Pero che.
Son, son on beş saniye kaldı. on, on beş aynen. Ne gelecek çok merak ediyorum. Şu an KreekCraft yayında. Çoğu kişi yayında şu anda. Hayır abi çalmayın şu Trallallero'yu ya. Abi hayır hayır hayır. Son anda ya bak bu Trallallero'yu da çaldırırsak başka bir şeyim yok abi benim. Traco Duco Tulo Dele Paladus. Zaten sanki çok bir şeyim var gibi kalmadı. Ya fark ettiyseniz bu arada koşamıyorum. Sürekli ışınlanıp duruyorum. Bu arada admin abuse ne abi? Hemen bakıyorum ben de. KreekCraft videosundan gördüğüm kadarıyla şu an admin abuse e, yapılması lazım ama yapılmadı abi. Nerede altmış admin abuse'miz nerede bizim? Nerede, nerede bizim admin abuse'miz? Aa bir dakika bu ne? Yin Yang tralalero tralala. Çal abi çal çal çal. Abi hayır. Adam kilitledi hayır. Reset çek. Abi hayır ya. Arkadaşlar güncelleme gelecek mi? Hemen ona iki dakika bir bakayım ben. Evet arkadaşlar şu an siteye geldim ama sitede e, yani Cadılar Bayramı update'i gelecekmiş. O da ayın yirmi beşinde diyor. Şu an ayın yirmi biri. Bu arada Steal A Brainrot çok oynamıyorum bu aralar. Belki bu petleri falan da verebilirim yani. Tralalero tralala falan bunları verebilirim size isteyen olursa. Evet arkadaşlar şu anda başka bir oyuna girdim. Galiba Steal A Brainrot'a bir güncelleme geldi ama admin abuse ne zaman olacak bilmiyorum. Bir yandan da e, yayıncıyı takip ediyorum. KreekCraft takip ediyorum şu anda. Eğer admin abuse falan gelirse direkt gireceğim yani oyuna. Şöyle.
Ee, şimdi bu doksan dokuz gece oyununa ne, nasıl güncellemeler gelmiş ona bir bakalım. O- Ben bu oyuna bayağıdır girmiyorum bu arada ya. Bayağıdır girmiyorum yani, böyle bir hiç girmedim ben bu oyuna. Neler gelmiş? Oyunda bir yüklense abi, internetim o kadar kötü ki. Beastmaster. Böyle bir şey yoktu galiba. Bu yoktu diye biliyorum. Ee, sonra Zookeeper falan, bunlar galiba gelmiş miydi? Big Game Hunter. Bu Big Game Hunter'ı hatırlıyorum. Bu yeni gelmişti. En son oynadığımda. Ama on- ondan sonra gelenler var mı? Bilmiyorum. Galiba gelmiş birkaç tane. Ve e, ya Clickcraft'tan ben gördüm. Steal A Brainrot'a güncelleme e, geliyordu. Admin admin Abuse gelecekti galiba ama şu an hala gelmedi. Bekliyoruz. Eğer gelirse direkt girerim yani. Bakalım şimdi. Equipment Class Lumberjack, tamam. O örümcek ağları falan gelmiş. Güzel. Onun dışında bir tane şey diyorlardı. Bir, e, şimdi e, owl var. Ge- geyik var, bir de şey var. Kuş var, bir de kuşun dışında başka bir şey var mı? Bir şey daha gelecekti sanki, öyle diyorlardı. Oyun şu an bende yüklenmedi. E S C'ye basamıyorum. Ya şey falan da değişmiş bak. Normalde burada şey yazıyordu. Axe, Axe falan yazıyordu. O da değişmiş. Oğlum bir de oyun, bir de şu girdiğim oyunlar bir yüklense çok iyi olacak. Daha E S C tuşu bile yok baksana. Sesi arttıracağım, arttıramıyorum. No abi bir dakika. F ile değil. A, F. Şimdi abi neler gelmiş? Şurada bir tane örümcek ağ-, e, ağacı vardı. Buraya bir git. Ananı avradını, ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Bu ne? Tamam. Abi herkes öldü lan. Dur bekle. Aklımda bir fikir var. Al bunu da. Bunu da al. Trick or treat. Şeker mi yoksa treat? Aa, bu şekerleri. Bunları toplayabiliyoruz. Balkabağı da verdi bir tane. Yok, vermemiş. Bu şekerlerle ne yapacağız acaba?
Aa, gold shard çıktı. Bu, bunlar ne işe yarıyor acaba? O oyunda çok o kadar fazla şey var ki artık. Burada pumpkin var yiyelim. Bunu da al. No. Aa şey yazı tipi de değişmiş la. Yazımız artık sarı. Bu şekilde. Aa dur. Ha, bunu hayvanlara çalıyoruz. Morsel ve stick. Ee, vallahi morsel dur vardı. Al abi morsel. Ya dur bekle, geleceğim ben buraya. Bunu da al. Buraya hiç gelmemişler mi lan? Bir silah milah bir şey lazım bana. Aha mızrak. Al mızrak. Oğlum adamlar bana çok rahat vuruyor ya. Biraz laglı olduğum için. Dur bekle biraz yemek ye. Tamam. Son bir tane kaldı. Bunu da. Bunu nasıl öldürsek? Aa canım çok az. Dur biraz canımın dolmasını bekleyeceğim. Aa Raygun var. Dur Raygun'la öldürürüz. Bu Raygun çok işe yarıyor bu arada. Aa bak. Halloween Candle diye bir şey çıktı mesela. Eyvah. Bizim kaçarımız yok. Neyse en azından öğrenmiş olduk lan oyunda neler var neler yok. Şimdi bu meteor shard'ı buraya koyabiliyoruz mu? Galiba hayır. Bu meteor shard ne? Ha. Gece geri gel diyor, tamam.
Wolf Pelt. Şöyle vereyim. Şimdi bununla bayağı bir şey avlayabiliriz. Bu arada bu köpeğe, o köpeğe götürelim bakalım. Şu bir tane stick, bir tane morsel, bakalım ne, ne yapacak. Onu da merak ediyorum. Gene bir tane şey istiyor. Oo, kurda bak lan. Kurt niye böyle bakıyor? Aha. Bir morsel, bir stick. Gene götür getirelim. Neyse, yapacak bir şey yok abi. Ama en azından oyunu biraz çözmüş olduk. Allah, dur, revive değil ya. Dur bir dakika. Revive değil. Evet arkadaşlar, neyse bugünlük e, bu videonun sonuna gelelim. E, bu normalde Steal a Brainrot'ta Admin Abuse geliyordu. Onun, onun hakkında bir video yapacaktım ama galiba gelmiyor şu anda. O sadece Quickcraft bize yalan atmış. O yüzden öyle bir admin abuse yok. Bu arada buraya böyle bir şey gelmiş. Bu neymiş, buna bakalım. E, iyi Noel şey e, iyi, iyi Cadılar Bayramı. Bir sorun var diyelim. Bu arada ben bunu nasıl görmedim lan? Ee, na, ne yapabilirim? Nasıl trick or treat? You need candles from cultist waves or random bonus from chest, random drops from cultists. Then what? Ondan sonra e, onları evde kullan ve çabuk ol. Şey, e, onları evde kullan. Ondan sonra trick or treat e, yapabilirsin ama gece vakti herkes evdeyken diyor. Trick or treat, what if they play a trick on me? Eğer e, trick or treat, eğer bana trick yaparsa ne olur? Yani trick. E, tricklerin hiçbirisi o kadar kötü değil. The treats can be really helpful though. Şimdi shop diyelim. Aynen. Bu shop'la ne alınıyor ki? Ha, köpek falan alınıyor oğlum. Güncellemeyle daha fazla şey de gelecek galiba. Güzel. Şimdilik e, bu oyunda güncelleme bu şekilde. Steal a Brainrot'a da güncelleme var. Eğer e, herhangi bir de herhangi bir oyunda bir video çekmemi istiyorsanız belirte